Alo alo, muhterem samiin, burası İstanbul Telsiz Telefonu. Şimdi akşam neşriyatımıza başlıyoruz.
Burası üçüncü bant beşinci kanaldan deneme yayınları yapan Ankara Televizyonu.
Neler oldular ve bu ahşaplıkların
iki bin yirmi bir yılı özel bir yıl. Türk dili ve kültürünün en önemli şahsiyetlerinden Yunus Emre'nin vefatının yedi yüzüncü yılı sebebiyle bu yıl Cumhurbaşkanlığı tarafından Yunus Emre ve Türkçe Yılı ilan edildi. Kamu yayıncısı olarak kurulduğu günden bugüne en önemli ilkelerinden biri kolay anlaşılır, doğru, temiz ve güzel Türkçe kullanmak olan T R T, Geleceğin İletişimcileri yarışmasında da Güzel Türkçe kategorisinde başvurular aldı. Türkçeyi en güzel konuşan spikerlerimizden çok değerli bir ismi davet ediyoruz sohbetimiz için. T R T'nin en kıymetli spikerlerinden Erdoğan Arıkan'la birlikteyiz değerli izleyenler. Güzel Türkçeyi konuşacağız bugün birlikte. Hoş geldiniz Erdoğan Arıkan.
Hoş bulduk Ezgi. Sen de en değerli spikerlerinden birisin.
Çok teşekkürler.
Ve en önemlisi benim en değerli öğrencilerimden birisin. Senin de bugün burada oturmak benim için gurur verici. Üstelik T R T ikide bizim her zaman göründüğümüz kanalda değil de T R T ikide çok daha değişik, çok daha farklı bir seyirci grubuyla buluşmak benim için de hem güzel hem heyecan verici.
Çok heyecan verici ve çok özel. Benim için de çok özel. Geleceğin iletişimcileriyle ilgili konularımızı konuşacağız ama aynı zamanda benim de hocam olmanız benim için de gerçekten çok büyük bir mutluluk oldu ve birlikte program sunmamız da eminim ki genç arkadaşlarımız için de güzel bir program olacaktır. Öncelikle tabii ki başvuruları çok merak ediyorum. Genç arkadaşlarımız güzel projeler hazırladılar. Nasıl buldunuz bu projeleri? Onu sorarak başlayayım.
Aslında projeler şöyle projelerdi. Bu genç arkadaşlarımız zaten kendi hayatlarında bunları doğal olarak yapan arkadaşlarımız. Genel olarak katılanlar öyleydi. Yani T R T'nin bir projesi var. Ben onun için özel bir şey hazırlayayım diye ge- gelmekten çok, ya ben zaten Türkçe ile ilgili çok güzel şeyler yapıyorum. Ben de bu projeye katılayım, T R T'nin bu yarışmasına yer alayım diye gelen arkadaşlarımız. Mesela nasıl podcastleri olanlar var.
İletişim üzerine, Türkçe üzerine, güzel Türkçemiz üzerine podcastleri olanlar var. Instagram sayfası olanlar var, YouTube kanalı olanlar var. Yani sadece bu proje için yapılmış şeyler değil onlar. Ben diğer şeylerini de izledim.
Hı hı.
Instagram'daki mesela diğer paylaşımlarını da izledim ya da podcast'te diğer sohbetlerini de izledim arkadaşlarımızın. Çok değişik alanlarda genellikle on eser vardı değerlendirdiğimiz. Türkçeyi korumak üzerine yapılmış, kurgulanmış bölümleri bize göndermişler. Genellikle böyleydi. Türkçemizi korumak üzerine ama kullanmak üzerine de çalışan arkadaşlarımız vardı. Onlar da güzel çalışmalar yapmışlardı. Hepsinden etkilendim. Bir defa hepsinin emeklerine sağlık. Çünkü böyle bir projeye katılmak başlı başına bir cesaret ister. Bu cesareti gösterdikleri için onlara teşekkür ederim. Bir de büyük emek var. Yani sadece burası için yapılmış bir şey değil işte onlar. Sürekli paylaşım yapıyorlar. YouTube'dan paylaşımlar yapıyorlar. Instagram sayfalarından Türkçe ile ilgili, Türkçenin güzel kullanılması ile ilgili genç arkadaşlarımıza ya da hayatla ilgili diğer herkese, merak eden herkesin yararlanabileceği çok güzel paylaşımlar yapıyorlar. Bu anlamda hepsinin emeğine sağlık ve keşke hepsine birden bir birincilik verebilsek ama maalesef bu hem bir iletişim hem de bir yarışma sonuçta.
Evet.
Dolayısıyla da güzel, keyifli eserler vardı ve ben hepsinden bir şeyler öğrendim. Onu söyleyeyim.
Çok güzel. Zaten gençlerle her zaman iletişiminiz sizin harika boyutta olduğu için yine onu görebiliyorum Erdoğan Arıkan. Güzel Türkçe konuşmak diyoruz. Sadece mesleki anlamda değil ya da bir anlatıcı değilsek değil. Hayatın her alanında aslında Türkçeyi güzel konuşmanın nasıl bir faydası olabilir? Bu bilinci nasıl sağlayabiliriz?
Şimdi hayatın içinde bizim mesleğimizi bir kenara koyuyorum. Güzel Türkçe ile ilgili. Biz zaten mesleğimiz olduğu için bunu yapmak zorundayız. Hayatın içinde hepimizin kendi alanlarında çok çok önemli yerleri var. İşte bir doktorsanız, mühendisseniz, farklı meslek kollarında çalışıyorsanız, mesela bir öğretmenseniz, sizin için diksiyon, iletişim, Türkçe o kadar değerli ki ve sizler özellikle şimdi bizi izleyen bu meslek gruplarından olan hem genç arkadaşlarımıza hem de yaşı ileri dahi olsa e, dilimizi iyi kullanmak isteyen herkese şunu söylemek istiyorum. Sizler çok değerli şeyler yapıyorsunuz. Bir mühendis, bir doktor, bir akademisyen, bir öğretmen ya da de- değişik iş kollarında işlerine o kadar özen gösteriyorlar ki ve bunu aktarırken, bu özen gösterdikleri işlerini aktarırken Bir de dilimizi kullanmak, diksiyonumuz, Türkçemiz iyi olursa o zaman işte biz diğerlerine göre biraz daha öne çıkabiliriz.
Hı hı.
Mesela şunu çok duymuşuzdur çevremizden. Nokta noktaları izleyicilerimiz doldursun. Şöyle şeyler duyarız. Ya adam nokta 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 olmuş, iki lafı bir araya getiremiyor.
Evet.
İşte mühendis olmuş, doktor olmuş gibi doldurun doldurabildiğimiz kadar. Peki o kişinin iki lafı bir araya getirememesi işini kötü yaptığı anlamına gelir mi?
Gelmez.
Gelmez. Çünkü onun hayatı başka bir hayat. Onun hayatı kendi mesleğin üzerine kurulmuş bir hayat. Ama işte o güzel hayatı, bilgilerini, öğrendiklerini diğer insanlarla paylaşırken bir de yanına diksiyonu koyabilirse o zaman hayat onu ön plana çıkarıyor işte. Bu yüzden biz bazen sıkıntılı durumlarda hayat, mesela bir pandemi dönemi yaşadık. Salgın diyelim. Ee, salgın dönemi yaşadık ve salgın döneminde bugüne kadar hayatı boyunca hiç ekranlara çıkmamış ve gerek de duyulmadığı için bilgisine bile başvurulmamış uzmanları görmeye başladık ekranlarda. İşte o uzmanlar daha bu işe ilk adımlarını attıkları andan itibaren diksiyonlarını, Türkçelerini, iletişimlerini geliştirseler ekrana çıktıkları zaman da başka bir imaj verecekler. Hem bilgili hem de iyi anlatan, iyi iletişim kuran biri olarak izleyiciler üzerinde daha iyi etkileri olabilir.
Hem de
İş hayatımızda bile öyle.
bilgiyi aktarma açısından da daha iyi anlaşılmak açısından da aslında çok daha iyi bir noktada olabilecekler.
Kesinlikle bu yüzden hepimizin iletişime ihtiyacımız var. Hangi işi yaparsak yapalım. Yani şöyle de şeyler olur mesela iş dünyasında gidersiniz, patronunuzla konuştuğunuz zaman bile etkiniz farklı olur. Eğer iyi anlatabilirseniz kendinizi, yaptığınız işi, sizdeki potansiyeli iyi aktarabilirseniz öne geçersiniz. Bu yüzden iletişim, diksiyon her zaman çok önemli. Hepimiz için önemli, hayat için önemli diye düşünüyorum ben.
Ve siz diksiyon eğitimi de veriyorsunuz. Gençlerle bir aradasınız. Özellikle başvuru diğer konuklarımızla da konuştuğumuz zaman fikirlerin çok güzel olduğu, yaratıcı olduğu ama Türkçe kullanma konusunda biraz daha gençlerin gelişebilir olduğu konusunda da çok konuştuk. Türkçeyi kullanmak, kelime haznemiz belki de. Siz gençlerle bir araya geldiğinizde ve sizden eğitim almak isteyen gençleri gördüğünüzde ortak bir e, yanlıştan bahsedebilir miyiz dil konusunda?
Ortak bir yanlıştan demeyelim de buna, hayatın getirdiği bir durumdan söz edebiliriz. Teknoloji çok girdi hayatımıza. Gençlerin hayatına çok girdi. Teknoloji girince aslında gençlerin iletişiminde bir düşüş oldu.
Yani teknolojiyle çok fazla haşır neşirler ama hayatla iletişimleri çok kesilmeye başlandı. Bu yüzden de çok fazla konuşmuyorlar. Konuşmayınca nasıl konuşmaları gerektiğini de pek düşünmemeye başladılar. Yani oturuyorlar, saatlerce bilgisayarın başında zaman geçirebiliyorlar. Bir arkadaşıyla buluşma ihtiyacı duymadan, benim çocukluğumda böyle bir şey yoktu mesela. İşte okuldan gelirdik, sabahçıysak diyelim.
Evet.
Okuldan gelirdik, derslerimizi yapardık, ondan sonra da sıkılırdık. Ve bir arkadaşımızla buluşma ihtiyacı hissederdik. Zaten her şey o zamanlar otomatik olarak kendiliğinden devam ederdi. Gelirdik okuldan, bir saat sonra, bir buçuk saat sonra dersler bitince hepimiz işte arka bahçe dediğimiz bir yer vardı bizim. Orada buluşurduk ve oynardık. O iletişim bizi hayata hazırlayan çok güzel bir iletişimmiş. Ben şimdi dönüp baktığım zaman bunu görüyorum. Ama şimdiki gençlerde bunu çok görmüyorum. Şimdiki gençlerde bir kapanma söz konusu. Sadece bir bilgisayar, cep telefonu, bir tablet onlar için yetebiliyor hayatlarına. Dolayısıyla da çok fazla konuşmuyorlar. Konuşulmayınca da dili kullanma konusunda çok büyük bir hassasiyet göstermiyorlar diyebiliriz. Bence e, bu konuda biraz e, nasıl bir çalışma yapılır bunu da bilmiyorum. Nasıl bir proje yapılabilir bilmiyorum ama okulların mutlaka bu konuda devreye girmesi lazım bence. Biz yayın kuruluşlarından beklenir hep bunlar.
Hı hı.
Tabii ki biz üzerimize düşeni yapıyoruz. En iyi şekilde e, Türkçeyi kullanmaya çalışıyoruz. Bu tür yarışmalarla gençlerimizle iletişim halindeyiz. Ama toplumun genelini, Türkiye'nin büyüklüğünü, biz doksan milyona yaklaşan bir ülkeyiz. Çok güzel bir ülkeyiz biz ve genç bir ülkeyiz biz. Onları yakalamak, onlarla birlikte yükselmek, hep beraber yükselmek için daha büyük projelere ihtiyaç duyabiliriz. Bu da hayatın getirdiği bir gereklilik olarak görülmeli ve biraz da bundan sonraki dönemde bu projeler üzerinden dilimizi e, anlatmak, öğretmek belki daha sağlıklı olabilir. Eskiden edebiyat dersleri ya da okullar yetiyordu belki buna. Ama okullar bittikten sonra bir anda insanların birbiriyle iletişimi kesilmeye başlanıyor günümüzde. Gö- gördüğüm bu.
Artık tabii bir mahalle kültürümüz yok, sokağa çıkıp oynamak yok.
E tabii.
Kadınlar akşamları kapısının önüne gidip sohbet ederlerdi. Hem psikolojik olarak hem de sohbet açısından önemli buluşmalardı.
Tabii tabii tabii. Özellikle çocuklar için artık yani birbirleriyle iletişim kurdukları yer sınıfın dışında servisler olabilir. Bindikleri servisler olabilir. Onun dışında evlerine gittikten sonra hiç buluşmuyorlar. Buluşuyorlarsa bile nerede buluşuyorlar?
Sosyal medya üzerinde buluşuyorlar. Oradan yazışıyorlar genelde.
Ya da oyun oynuyorlar.
Oyun oynuyorlar falan. Yani buna yönelik bir şeyler yapılabilir. T R T üzerine düşeni yapıyor ama bunu daha da geliştirebiliriz diye düşünüyorum.
Güzel.
Biraz insanları konuşturmak. Belki televizyonda bir program yaparız ya da bir yarışma yaparız. Ee, ne bileyim, atıyorum şimdi aklıma geldi. Hı hı. İşte sunucu oluyorum diye bir yarışma olsa, oraya katılsa gençlerimiz, güzel şeyler çıkabilir. Yani bu tür etkinlikleri biz kendi üzerimize düşeni yapıyoruz. T R T'nin işte Geleceğin İletişimcileri var, Genç Yetenek var. Bunlar önemli projeler ama bunun yanına Türkiye'nin özellikle de okullar düzeyinde de bazı adımlar atmasında fayda var diye düşünüyorum Türkçemiz açısından.
Kesinlikle, özellikle okul döneminde de sunum yapmak örneğin birçok kişi için aslında stres unsurlarından bir tanesiydi. Belki bunları arttırarak. Çünkü sunumda topluluk önünde bir konuşma yapıyorsunuz. E, bu tarz belki daha e, farklı şekilde e, not verme yolları bulunabilir.
Sen de artık çok iyi bir iletişimcisin ve ben gurur duyuyorum seninle.
Teşekkür ederim.
Mutlaka sen de artık dersler verdiğin zaman, ufak e, çapta da olsa dersler verdiğin zaman şunu görüyorsundur. İnsanların en büyük korkusu ölümden sonra topluluk önünde konuşmakmış.
Gerçekten mi?
Yapılan araştırmalar tabii bunu gösteriyor. En çok neden korkarsınız dedikleri zaman bir ölüm, iki topluluk önünde konuşmak.
Topluluk.
Kolay bir şey değil topluluk önünde konuşmak ama zor bir şey de değil. Yeter ki ne yapmamız gerektiğini bilelim ve yeter ki bakış açımızı güçlendirelim ve biraz değiştirebilelim. Bence biraz bunları anlatabilmemiz lazım gençlere. Bunu pek yapamıyoruz gibi geliyor bana.
E, doğru. Bir de güzel Türkçe derken aslında gençlerin artık e, gelişme ve büyüme şekillerinden bahsettik ama bir de aynı zamanda bizim e, ne yazık ki plaza dili dediğimiz değişik bir dil de ortaya çıktı. Gençler diyoruz belki ama şu an e, otuz elli yaş arasındaki arkadaşlarımızdan bahsederken de bu dili kullanabiliriz. Çünkü İngilizce ve Türkçe karışık bir dil ve e, aynı meslek gruplarının da birbirine bu anlamda çok da anladığı bir dil ortaya çıktı. Bu da ister istemez bence genç nesli de etkileyen bir faktör olarak karşımızda duruyor. Burada da sanırım e, tercih etmemiz ve bu bilinçle Türkçe konuşmayı tercih etmemiz gerekiyor.
Türkçe konuşmayı tercih etmemiz gerekiyor ama bir meslek anlamında bu gereklilikse kullanılabilir. Ben buna çok katı bakmıyorum.
İngilizce kullanmak için değil, İngilizce Türkçe karışık. Mesela ben bu dosyayı ignore ediyorum demek.
Ha, bu, bu mesela çok yanlış bir şey. Bu, bu tür bir kullanıma ben de karşıyım. Ama işte bir podcast kelimesi, mesela yarışmacı arkadaşlarımızdan birisi e, Türkçenin güzel kullanımı ile ilgili e, Projemize katılmış, yarışmaya katılmış. Açarken şöyle diyor, e, ismini vermeyeyim şimdi podcast'inin. E, nokta nokta podcast'ime hoş geldiniz diyor. Şimdi bunun yerine bir Türkçe bir şey koymak zor hakikaten. Kolay değil. Yani ne diyebiliriz oraya? Bunları belki ileride çözeceğiz ama e, dünya ile birlikte eğer biz podcast dediğimiz zaman ve dünya bunun adını podcast koymuşsa biz de bunu anlıyorsak kullanalım. Bunda bir sıkıntı yok. Ama senin verdiğin örnek çok güzel bir örnek. Yani ben bunu kabul etmiyorum ya da farklı bir şey kullanabiliyorsak o İngilizce kelime yerine onu kullanalım. Ama tanımlamalarda bazen zorunlu oluyoruz.
Evet.
Kullanmak zorunda kalıyoruz. Özellikle de e, sosyal medya geliştikçe, teknoloji geliştikçe yeni ürünler gelmeye başlıyor. O yeni ürünlere birdenbire bir Türkçe isim bulmak o kadar da kolay değil. Dolayısıyla da dengeyi iyi kurmak gerekiyor. Bir defa şöyle bir şey yok. Bir dilin tamamen kendi kelimeleriyle konuşulması diye bir şey yok. Bütün diller birbirinden etkilenir. Hele dünyanın bu kadar küçüldüğü, bu kadar birbirine yakınlaştığı bir dönemde bu kaçınılmaz bir şey. Ama doğru adımlarla, doğru kelimelerle bizim o ki o dili kabul etmemiz ya da etmememiz gerekir. Buna özen göstermeliyiz. Hangi kelimeyi alacağız, hangisini almayacağız.
Spor spikerliğini de merak ediyorum elbette. Biraz kişisel sorularımıza da geçelim. Çünkü genç arkadaşlarımızın da çok merak ettiği bir meslek dalı aslında. Spor spikerliğinde dilin kullanımının önemi nedir? Birçok yerde dilimizi kullanıyoruz aslında ama maç anlatırken de bambaşka bir dil kullanımı ve ses kullanımı oluyor. Nasıl anlatırsınız spor spikerliğini?
Spor spikerliği bir spor olayını en güzel şekilde bizi dinleyenlere ya da izleyenlere, bazen radyodan dinliyorlar bizi, maçları.
Evet.
Zaten biz spor spikerliği deyince kendi aramızda önce radyodan maç anlatmayı anlarız. Spor spikerliği deyince o tanımlamaları yapmak, orada yaşananları en güzel şekilde bizi dinleyenlere, izleyenlere aktarabilmek çok önemli. Bir spor spikerinin hem kendi dilini hem de diğer dilleri çok iyi bilmesinde fayda var. Özellikle kendi içindeki tanımlamalar, betimlemeler ve bunları en kestirme bir şekilde anlatabilmek, en yalın bir şekilde anlatabilmek çok önemli.
Radyoda daha başka oluyor ama değil mi? Spor anlatmak, orada daha detaylı bir anlatım oluyor.
Radyoda daha başka tabii ki. E detaylı tabii. Mesela ben radyoda anlatırken şunu derim. Maçı birlikte izlediğimizi düşünürsek benim solumdaki kalede Galatasaray var. Daha iyi canlandırabilmeleri için. Ve sporun içinde de en fazla e, sorunlardan biri bu. Biz bunu kendi aramızda da tartışıyoruz. Yabancı kelimeler. Hangisini kullanalım? Mesela oturmaya başlayan, değişen Lerden biri. Korneri eskiden çok kullanırdık. Şimdi köşe vuruşu demeye başladık. Ama taç atışı hala taç.
Aynı.
Yani bunlar bazen oturuyor, bazen oturmuyor Ezgi. Sen de biliyorsun işte.
Stoper için ne diyorsunuz Erdoğan Arıkan?
Stoper olarak savunma oyuncusu diyoruz artık.
Evet.
Savunmanın göbeğinde oynuyor diyoruz. Ama stoper kullanıyoruz tabii ki.
E, bir de tabii şimdi yabancı kelimeler demişken bir de maç anlatırken yabancı isimler var. Bu da aslında bence mesleğini, mesleğimizin en zor e, konularından bir tanesi.
Oo. En zor konulardan biri ve en çok eleştiri aldığımız konulardan biri.
Evet.
Ona niye öyle dedin, o isim öyle söylenmez falan gibi ama şimdi teknolojiyle birlikte bizim de işimiz biraz daha kolaylaşmaya başladı.
Evet.
Çünkü artık bazı e, sitelerde, internet sitelerinde futbolcuların ya da diğer isimlerin de olabilir okunuşlarını seslendiren kişiler var.
Hı hı.
O ülkeye ait. Dolayısıyla da onları dinlediğimiz zaman ismin nasıl seslendirilmesi gerektiğini öğrenebiliyoruz. Ama her zaman doğruyu söyleyebiliyor muyuz? Mümkün değil.
Değil.
Çünkü her dilin kendi gırtlak yapısı var. Her dilin harflerinin çıkış yerleri var. Ve bizim dilimizde olmayan bir harfse bizim o onlar gibi söylememiz mümkün değil. Ama mümkün olduğu kadar onları dinleyip doğruya yakın söylemeye çalışıyoruz. Mesela bazen de şöyle şeyler oluyor. İngilizce çok hakim bir dil dünyada.
Hı hı.
Dolayısıyla da e, James Rodriguez diye bir oyuncu var, Kolombiyalı.
James mi?
James Rodriguez diye anlatılmış iki bin on dört Dünya Kupası'ndan önce ve bizim maçları anlatan arkadaşımız, Kolombiya'nın maçını anlatan Birol Reçber gidiyor Kolombiyalı spikere ama James Rodriguez için gitmiyor. Diğer isimler nasıl okunur öğrenebilir miyim diye gidiyor, soruyor. Onları öğrenirken James Rodriguez'e James Rodriguez diyor Kolombiyalı spiker. Dolayısıyla da bir anda James Rodriguez, o da şaşırıyor.
Şoke oluyor.
Ama madem James, James Rodriguez, James Rodriguez diye anlatayım diyor. Ve öyle anlatıyor maçı. Fakat bir anda sosyal medya yıkılmaya başlıyor.
<laughs> Yanlış okudum diye mi?
Herkesin James diye bildiği bir ismi siz James diye anlatıyorsunuz. Ama ondan sonra doğrusunun James olduğu anlaşıldı ve ismi Türkiye'de de artık James diye e, kabullenildi. İşte doğruyu araştırıp e, biraz e, bu konuda üzerine gitmekte fayda var. Ama her zaman bu oluyor mu? Olmuyor. Mesela Fenerbahçe'ye gelen Kuyt.
Kuyt, Premier Lig'de oynadığı dönemde İngilizler ona hep Kuyt demişler. Ve bütün dünya onu Kuyt olarak tanıdı. Ama Hollandaca dilinde söylenişi Kuyt şeklinde.
Evet.
Bunun gibi bir şey. Yani ben mesela söyleyemiyorum tam olarak.
Bir de doğrusu sizin söylediğiniz gibi doğrusunu söylemek aslında bazen sizi yanlış söylüyormuşsunuz algısı yaratıyor.
Tabii tabii.
Bu örnekte olduğu gibi.
Mesela onu da Levent Özçelik Kuyt diye anlattı. Bir anda ortalık karıştı.
Nasıl köyt dersiniz oldu?
Evet, nasıl Kuyt değil Kuyt o falan gibi. Biraz bu yönden de zorlukları var.
Sizi en çok zorlayan ülke hangisi? Çin mi, Kore mi acaba?
Çin ve Kore olabilir ama futbolda onların isimleri çok olmadığı için biraz daha rahatız.
Doğru.
Zorlayan ülkeler deyince aslında İskandinav ülkeleri daha zorluyor bazen.
Öyle mi?
Mesela Manchester United'ın teknik direktörünün ismini söylemek, Solskjaer mi diyeceğiz, ne diyeceğiz?
Evet, Solskjaer diyorum ben. Daha kolay geldiği için.
Evet, ne, ne diyeceğiz? Biraz on, onlarda öyle isimler daha fazla, onlar biraz daha zorlayabiliyor.
Evet. Bir de şimdi tabii hayatın içinde duyduğumuz zaman biz bazı kurallar çerçevesinde konuşup onları da anlattığımız için bazen duyduğumuzda öyle değil diye içimizden düzeltme isteği geldiği de oluyor. Sizin böyle kelimeleriniz var mı? Mesela dahi, dah, dahi ayrımı olabilir. Ya da farklı bir e, kelimenin yanlış söylenişi olabilir. Hemen neden böyle söyledi, düzeltmeliyim diye içinizden gelen oluyor mu?
Düzeltmeliyim diye söyle, içimden gelmiyor. Yani içimden gelen şu, ya keşke doğrusunu söyleyebilse. Çünkü insanları düzeltmeye kalktığınız zaman çok hassas bir çizgide yürümeye başlıyorsunuz. İncitebilirsiniz, üzebilirsiniz. Ve bunu o kadar güzel yapmalısınız ki mesela bir topluluk içindeyseniz ona bunu söylemek çok doğru gelmiyor bana. Ama keşke doğrusunu söyleyebilse diye düşündüğüm oluyor. İşte dahi, dahi örneği gibi. Mesela herkes çok kullanılır.
Z.
Sonu Z ile kullanılıyor. Şarj çok kullanılmaya başlandı son dönemde. Bunları duyduğum zaman ben içimden tekrar ediyorum kendi kendime. Çünkü kulak çok çabuk alır ve size de aynı yanlışı yaptırabilir.
Çok doğru.
Dolayısıyla da bu kulağın aslında çok çabuk etkilenmesi, izleyicilerimiz açısından da söyleyeyim bunu, çok olumsuz bir şey değil. Güzel bir şey aslında. Yani kulağımız bu kadar kolay etkileniyorsa, eğer biz yanlış yapıyorsak doğrusunu da çok kolay öğrenebiliriz demektir bu.
O yüzden güzel Türkçe konuşulan kanalları dinlemek faydalı olacaktır.
Kesinlikle, kesinlikle. Hatta şöyle bir şeyler de yaşarız. Bizim ülkemiz müthiş güzel bir ülke. Ne açıdan güzel bir ülke? Dilimiz açısından da güzel bir ülke. Mesela senle şöyle bir tura çıkalım. Neredeyiz şu anda biz? İstanbul'dayız.
Evet.
İstanbul Türkçesini bir düşünelim. Burada konuşulan Türkçeyi düşünelim. Eskiden konuşulan İstanbul Türkçesini düşünelim. Sonra Karadeniz'e doğru bir gidelim. Karadeniz'i bir hayal edelim. Oradan içeri dönelim. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Akdeniz, Ege.
İç Anadolu, herkes farklı konuşur Türkiye'de. Ve bu bizim çok büyük bir zenginliğimiz. Önemli olan şu, bu zenginliği kaybetmeden Karadeniz'de olabiliriz, Egeli olabiliriz, Akdeniz'de olabiliriz. Hiç önemli değil. Beynimizin güçlü olduğunu bilelim ve ikisini de konuşabileceğimizi, ortak bir dilde buluşabileceğimizi, işte İstanbul Türkçesi der bazıları. Ben ortak bir, bir dil diyorum. Anlaşırken, aynı çalışma ortamında yaşarken. Çünkü biz şöyleyiz. Birlikte çalışırken birisi Karadenizli gibi konuştuğu zaman evet Karadenizlidir böyle konuşur diyoruz. Güneydoğuludur böyle konuşur diyoruz. Yadırgamıyoruz birbirimizi. Zaten biz öyle kabullenmiş durumdayız. Ama bazen sunumlar yaparken, birbirimizle daha çok iletişim kurarken, değişik bölgelerden gelen arkadaşlarımız konuşurken biraz daha dikkat edersek ortak bir dilde de buluşabiliriz. Beynimiz çünkü çok güçlü. Hatta şöyle şeyler de yaşarsınız mesela. Gidersiniz Karadeniz'e, bir on beş gün kalırsınız. Dönüşte mutlaka bir şeyler getirirsiniz oradan.
Kapmışsınızdır.
Tabii tabii. Yani bir dağ falan demeye başlarsınız <laughs> sonunda. Ee, beynimiz bu kadar kolay etkilenirken diksiyonu da çok kolay bir şekilde çözebileceğimizi de bilmeliyiz. Eğer biraz üzerine gidersek, biraz kafa yorarsak çok rahat bir şekilde çözebiliriz.
Erdoğan Arıkan, çok teşekkür ederiz. Gerçekten harika bir sohbet oldu bizim için.
Ben de teşekkür ederim. T R T ikiye teşekkür ederim. Ekip arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Böyle güzel bir program hazırladıkları, böyle güzel bir yarışmanın da bir parçası olduğum için onlara teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Geleceğin İletişimcileri Haftası'nın son gününde sevgili Erdoğan Arıkan'la Güzel Türkçe'yi konuştuk. Artık ödül törenimize çok az bir zaman kaldı ve heyecanımız da giderek artıyor. Katılan bütün genç arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz ve onları tebrik ediyoruz. Ödül töreninde görüşmek üzere. Hoşça kalın.